Hatay'daki asrın felaketinden sağ olarak kurtulan 24 yaşındaki Hamza Doğrul o acı günleri fotoğraflarla anlattı. Muhammed Hamza Atatürk Üniversitesi Sanat Galerisi'nde o fotoğraflarına yer verdiği bir sergi açtı. Asrın felaketinden sağ olarak kurtuldu. O acı günün izlerini çektiği fotoğraflarla anlattı.
Fotoğraflarım Hatay'a ait, oradaki yıkıcı etkiyi göstermek istedim. Ben taşıyamadım ya biraz da o yüzden.
Muhammed Hamza Doğrul, 24 yaşında. Doğrul, 6 Şubat 2023'te yaşanan asrın felaketinde enkaz altında kaldı. Muhammed Hamza yaşanan asrın felaketinde çök kapan tutun yaparak hayata tutundu. Kendi imkanlarıyla bulunduğu yerden çıkan Doğrul, daha sonra fotoğraf makinesiyle ildeki yıkıntıları ve insanların yaşamını kadrajına aldı. Akrabalarını ve birçok arkadaşını depremde kaybeden Doğrul, depremin acı izlerini insanlara aktarmak için Atatürk Üniversitesi Sanat Galerisi'nde 47 fotoğraftan oluşan 6 Şubat deprem felaketi sergisi açtı.
Bu bizim büyük bir acımız. Orada çok şükür bana bir şey olmadı. Ben sağ salim çıktım. Ama akrabalarım, arkadaşlarım, arkadaşımın ailesi hep enkaz altında kaldı. Kimisi de can verdi. Bunlar beni etkileyen bir şeylerdi. Oradaki fotoğrafları desteklemek için de çerçeveleri kullandım. Çerçeveler de hasarlı çerçeveler. Oradaki ihmalkarlığı göstermek amaçlı yaptığım şeylerdi bu çerçeveler. Fotoğrafları özellikle yıkımın çok olduğu yerlerde fotoğrafladım ki insanlar bu ihmalkarlığı göz önünde bulundursunlar ve bundan ders çıkarsınlar diye yaptım. İnşallah bundan ders çıkarırlar ve bir daha inşallah yaşamayız. Ben taşıyamadım ya biraz da o yüzden.
Doğrul, enkazdan topladığı eşyaları da sergisinde sanat eseri olarak kullandı.
Enkazda topladığım malzemeler oradaki umudun ve hayalin de yıkıldığını göstermek amaçlı getirdim oradan eşyalarımı. Bavulun için, çantanın içinde mektuplar var, şiirler var, eskiden yazılmış şiirler. Bir emeğin sonucunda ve yıkılmış enkazın arasında bulup getirdim. Kışa hazırlık olarak yaptıkları bazı şeyler vardı, onlar da içerisinde bulunuyor. Düğün hazırlığı vardı, düğün hazırlığındaki eşyaları da var içerisinde. Yani bir hayal vardı, yarım kalmış bir hayal oldu. Onları da yeniden göstermek ve acıyı diri tutmak amacında yaptığım şeyler bunlardı.
Proje koordinatörü Doktor Öğretim Üyesi Basri Gençcelep'te fotoğrafların sanat ve sosyal sorumluluğun birleşimi anlamında önemli olduğunu ifade etti.
Sorumluluk projesi aslında bu. Çünkü Hamza yaşadıklarını diğer insanlara aktararak insanları bir şekilde uyarmak istiyoruz. Bugün bizler bunu yaşadık ama yarın başka bir yerde de olabileceğini aslında insanlara anlatmak istiyoruz.
Yaptı öyle proje yöneticisi olarak birkaç.